Merhaba arkadaşlar, Fen ailesindesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 8. sınıf elementlerin sınıflandırılması konusunu anlatacağım. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hazırsanız hadi bakalım başlayalım. Periyodik sistemde elementleri hidrojenden başlayarak soldan sağa doğru atom numaralarına göre sıralıyoruz arkadaşlar. Elementleri soldan sağa doğru sıralamak bizim atom numaralarına göre sıralamak bizim elementleri dizerek daha kolay onlarla çalışmamızı sağlıyor. Aynı onun gibi arkadaşlar elementleri bir de sınıflandırıyoruz biz. 3 ana sınıfa ayırıyoruz. Bu sınıflandırma işte biyolojide mesela bitkiler, hayvanlar olarak canlıları sınıflandırıyoruz. İşte memeliler, mantarlar gibi sınıflandırmalar yapıyoruz. Aynı onun gibi de arkadaşlar elementleri sınıflandırarak onlarla ilgili özelliklerin daha kolay öğrenilmesini sağlıyoruz. Elementleri arkadaşlar biz metaller, ametaller, yarı metaller olmak üzere 3 ana sınıfa ayırıyoruz. Metalleri önce onların özelliklerinden bahsedelim. Metaller günlük hayatımızda pek çok yerde karşımıza çıkmaktadır. Tencerelerde, kaşık, çatal gibi günlük hayatımızda mutfakta kullandığımız aletlerin pek çoğunun yapısında bulunuyor. Elektronik cihazlarda metaller çok sık kullanılıyor. Kabloların içlerinde metaller kullanılıyor. Arabaların yapısında, uçakların yapısında kullanılıyor ve termometrelerde de arkadaşlar metaller kullanılıyor. Suyun içerisinde de çözülmüş şekilde mineraller bulunmakta arkadaşlar. Metaller suyun içerisinde bile bulunmakta. Hayatımızın pek çok yerinde, pek çok alanında metaller bulunmakta arkadaşlar. Peki metallerin özellikleri neler? Hemen bakalım arkadaşlar. Metaller oda sıcaklığında cıva hariç, bunu unutmayın arkadaşlar, cıva hariç katı halde bulunurlar. Peki cıva nasıl bulunuyor? Cıva oda sıcaklığında sıvı halde bulunuyor. O yüzden de termometrelerde kullanılabiliyor. Cıvalı termometreler var. Parlaktırlar ve ışığı yansıtırlar. Metallerin genel yüzeyi parlaktır arkadaşlar ve ışığı parlak olmalarından dolayı yansıtırlar. Isı ve elektriği iyi iletirler. Bu amaçla arkadaşlar günlük hayatımızda ısı iletkenliği amacıyla pek çok yerde kullanılabilirler. Mesela kalorifer peteklerimiz metallerden yapılır. Isıyı iyi ilettiği için. Tencerelerin yapısı metallerdendir. Isıyı iyi iletip yemeği pişirebilmesi için. Aynı zamanda metaller elektriği de iyi iletirler. O yüzden elektrik kablolarının içlerinde metaller sıklıkla kullanılır. Elektrik kablosunun içerisinde bakır elementi metali pek çok alanda, pek çok yerde kullanılmaktadır. Elektriği iyi ilettiği için arkadaşlar. Tel ve levha haline getirilebilirler. Yani şekil verilebiliyor metallere. Altın mesela, altın bir metal. Altın çok güzel şekil verilebilip süs eşyası olarak kullanılabilen bir metaldir. Atomik yapılıdırlar metaller. Yani arkadaşlar atomik yapılı neydi hatırlayalım.
Atomları, tanecikleri yığılı halde bulunuyor. Grup grup değil. Grup grup olunca moleküler yapılı oluyordu. Karıştırmayalım. Periyodik cetvelin sol ve orta kısmında bulunurlar. Genellikle arkadaşlar periyodik cetvelin sol kısmında ağırlıklı olarak metaller bulunabilir. Ve periyodik cetvelde arkadaşlar metaller çok miktarda bulunur. Yani diğer ametaller ve yarı metallere göre en çok metaller bulunmaktadır periyodik cetvelde. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Bu nedenle zaten arkadaşlar katı halde bulunur. Unutmayın bakın. Katı halde bulunuyor. Erime kaynama noktaları yüksek olduğu için. Çünkü oda sıcaklığı ne kadardı? 21 santigrat derece. Oda sıcaklığında katı halde bulunabilmeleri için erime ve kaynama noktalarının yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. Periyodik tabloda aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe metalik özellik azalır. Aynı grupta yukarıdan aşağıya gidildikçe ise metalik özellik artar arkadaşlar. Soldan sağa doğru gidildikçe metalik özellik azalırken ametalik özellik azalıyor, artıyor. Ametalik özelliklerden de bahsedeceğiz. Aynı grupta da yukarıdan aşağıya gidildikçe metalik özellik artar. Yani arkadaşlar aynı grupta bulunan, üstte bulunan bir elementin metalik özelliği altta bulunan bir elementin metalik özelliğinden daha az bulunmaktadır arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar metaller bunlar bakın. Çok miktarda dediğim gibi arkadaşlar periyodik tabloda çok miktarda bulunuyor metaller. İşte burada mesela lityum metali var, sodyum metali, magnezyum metali. Şurayı unutmayın bakın burada hidrojen var. Hidrojen metal değil. Sol tarafta bulunup metal olmayan elementlerden bir tanesi hidrojen. Onu da karıştırmayalım. Hidrojen metal değil. Potasyum var mesela. Burada arkadaşlar mesela ne diyebiliriz? Yukarıdaki lityumla en altta bulunan elementin metalik özelliği aynı değildir. Altta bulunan element metalik özelliği daha fazladır. Soldan daha sağa doğru gidildikçe de metalik özellik azalıyor. Yani alüminyum metali ile sodyum metalini karşılaştırdığımızda sodyum metalinin daha fazla metalik özellik gösterdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Çoğunlukla elementlerin çoğu, metal elementlerin çoğu parlaktırlar arkadaşlar. Yüzeyleri parlaktır. Oda sıcaklığında katı halde bulunurlar. Ne hariç arkadaşlar unutmayalım. Cıva hariç. Cıva oda sıcaklığında sıvı halde bulunmaktadır. Gelelim yarı metallere. Arkadaşlar yarı metaller çok fazla yaygın bir şekilde bulunan elementler değil. Bu elementler metallerle ametaller arasında bulunan ve günlük hayatta işte camda mesela bor, cam imalatında, güneş paneli yapımında silisyum gibi kullanım alanları bulunuyor arkadaşlar. Yani bunlara örnek verilmiş mesela bor, silisyum, arsenik yarı metallere örnek olarak verilebilir. Özellikleri neler? Arkadaşlar işte adı üzerine yarı metal. Bazı özellikleriyle ametallere, bazı özellikleriyle metallere benziyorlar. O yüzden parlak da olabiliyorlar, mat da olabiliyorlar. Tel ve levha haline gelebiliyorlar arkadaşlar. Yarı metaller.
Bakalım yarı metal, bakın burada merdiven gibi, periyodik tabloda bir merdiven gibi sınıflandırılmışlardır arkadaşlar, sıralanmışlardır yarı metaller. Yarı metalleri isimlerine bakalım arkadaşlar. Bakın neydi en başta B harfiyle gösterilen bor, sonra silisyum, sonra germanyum, sonra arsenik, sonra antimon, tellur ve polonyum yarı metallerin isimleri. Burada da onları söylemiş olalım arkadaşlar. Yaz mevsimi yaşanıyorken Mars'ın ekvatoruna yakın ve güneşe bakan bir yerinde ayakta durabilmeniz mümkün olsaydı ayaklarınız ılık bir havayla karşılaşırken başınız donabilirdi. Çünkü Mars'ın atmosferi büyük oranda yoğunluğu çok düşük karbondioksit gazından oluşuyor ve bu da Mars'ta çok hızlı bir soğumaya neden oluyor. Periyodik tabloda arkadaşlar ametaller dediğimiz günlük hayatımızda da aslında ametaller de çok fazla olan elementlerden bazıları, element sınıfı diyebiliriz arkadaşlar ametaller için. Peki ametaller günlük hayatımızda nerede karşımıza çıkıyor? Mesela klor suyun dezenfekte edilmesinde kullanılıyor. Kükürtlü sabunlar var mesela, işte sivilce için filan kullanılıyor kauçuk üretiminde. İyot tuzlarda bulunuyor. Bazı ilaç üretiminde falan kullanılıyor arkadaşlar iyot. Bunlar örnek verilebilir arkadaşlar ametallere. Peki ametallerin genel özelliklerine bakalım. Oda sıcaklığında katı, sıvı veya gaz halde bulunurlar, bulunabilirler. Yani metallerden farklı olarak arkadaşlar ametaller hem katı hem sıvı hem de gaz halde bulunabiliyorlar. Demek ki arkadaşlar erime ve kaynama noktaları çok yüksek olmuyor metaller gibi. Yüzeyleri mattır. Yani metallerden farklı olarak bunlar mat özellik gösteriyor. Bakıldığı zaman parlak özellik göstermiyorlar. Isı ve elektriği iyi iletmezler ametaller arkadaşlar. Tel ve levha haline getirilemezler. Yani yapıları kırılgandır. İşte doğada mesela toz halde bulunabiliyor. Kükürt de örneğinde az önce gördünüz. Toz halde bulunabiliyorlar. Kırılgan oluyorlar. Yani onlara şekil veremiyoruz. Moleküler yapıdadırlar. Yani arkadaşlar atomik yapılı olmayan elementlerdir. Moleküler yapılı olanlar. Moleküler yapılı nasıl oluyor? Gruplar halinde tanecikleri, atomları gruplar halinde diziliyor. İkili, üçlü gruplar halinde dizilebiliyor arkadaşlar. Metallere bakın. Periyodik tablomuzda burada göstermiş arkadaşlar. Hidrojen mesela, metaller değil, ametaller pardon. Ametallere bakalım. Hidrojen mesela, helyum, Karbon. Bu arada arkadaşlar soygazlar da ametaller sınıfına giriyor. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Klor mesela, flor ametallere örnek olarak verilebilir. Kükürt dediğim gibi, oksijen doğada o kadar çok miktarda bulunuyor ki ve bizim hayat kaynağımız oksijen bir ametaldir arkadaşlar. Azot yine arkadaşlar ametal. Azot da havada çok miktarda bulunan bir gaz arkadaşlar. Periyodik tabloda aynı periyotta sağdan sola ve aynı grupta yukarıdan aşağıya gidildikçe metalik özellik artar. Bunu söylemiştik arkadaşlar. Bunun tam tersi ise ametalik özellik artar arkadaşlar. Bu ne demek yani? Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe ametalik özellik artarken aynı grupta aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe de ametalik özellik artıyor arkadaşlar. Soy gazları anlatalım bir de arkadaşlar. Soy gazlar ametaller grubunda ama özel elementler. Soy gazların özelliği ne? Kararlı olmaları. O yüzden zaten onlara soy gaz diyoruz. Yani hepsi, bütün elementler onlara benzemek istiyor. Kararlı elementler soy gazlar. Periyodik tabloda en sağda bulunuyorlar. En sağda 8A grubunda bulunan elementler. Günlük hayatımızda neon ve argonlar kullanılan işte lambalar, helyum kullanılıyor mesela balonların içerisinde, uçan balonların yapısında ve kripton yine flash lambalarda kullanılan soy gazlardan. Soy gazların özellikleri neler? Erime ve kaynama noktaları düşük. Neden düşük? Çünkü gaz oldukları için arkadaşlar erime ve kaynama noktaları düşük. Yani oda sıcaklığında gaz halde bulunuyorlar. Tel ve levha haline getirilemezler. Çünkü gaz halde bulunuyorlar. Yani onlara bir şekil vermemiz imkansız. Bakın arkadaşlar soy gazlara. 8A grubunda periyodik tablonun en sağ kısmında bulunan elementler. Helyum, neon, argon, kripton, ksenon, radon bunların başlıcaları örnek verilebilir. Söylenebilir isimleri. Hemen arkadaşlar buradan örnek sorular çözelim. Metaller, ametaller ve yarı metallerle ilgili. Öğretmen sınıftaki bir etkinlikte öğrencilerden elementlere ait bilgilerin yazılı olduğu kartları bir bölümü verilen periyodik tabloda doğru yerlere yerleştirmelerini istiyor. Buna göre hangi öğrenci kartı yanlış yere yerleştirmiştir? Bakalım arkadaşlar öğrenciler kartları nereye yerleştirmiş? Mehmet 1A grubuna yerleştirmiş bu elementi. Evet, burası 1A grubu, doğru. Ayşe soygazdır diyor. Evet, 8A grubunda soygazlar bulunuyordu. Az önce de söylemiştik. İkinci periyotta yer alır. Bakalım birinci periyot burası hidrojenin bulunduğu, helyumun bulunduğu periyot. İkinci periyot, evet burası ikinci periyot, doğru. Selçuk ametaldir diye periyodik tablonun sol tarafına yerleştirmiş arkadaşlar. Hayır, ametaller periyodik tablonun sağ tarafında bulunur. Genellikle hidrojen hariç, bunu unutmayalım. Burada da bir ametal bulunmaz, bir metal bulunur. O yüzden arkadaşlar Selçuk'un cevabı yanlış olacak.
Metallerle ilgili aşağıda verilen özelliklerden hangisi söylenemez? Yüzeyleri parlaktır. Evet arkadaşlar, bu söylenebilir. Elektriği iletmezler. Hayır arkadaşlar, bu söylenemez. Metalleri biliyorsunuz kabloların içlerinde, iletken kabloların içlerinde metaller. Bakır metali mesela çok yaygın kullanılır. O yüzden cevap B seçeneği olacak arkadaşlar. Aynı periyotta bulunan magnezyum, klor ve argon elementlerinin sınıflandırılması yukarıda verilmiştir. Buna göre elementlerin atom numaralarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar bunlar aynı periyotta bulunuyorsa magnezyum metal ise metaller biliyorsunuz arkadaşlar periyodik tablonun en sol tarafında bulunuyor. O yüzden periyodik tabloda atom numarası magnezyumun en küçük olacak. En sol tarafta bulunuyor. Soldan sağa doğru sıralamasını buraya yapacak olursak. Daha sonra arkadaşlar soy gazlar biliyorsunuz en sonda bulunuyor. En sağ tarafta argon. Klor nerede olacak? Klor da metallerle soy gazların arasında metal olarak bulunuyor. O da periyodik tabloda böyle bir yerde bulunacak. Yani arkadaşlar peki atom numaralarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı. Biliyorsunuz arkadaşlar atom numarası periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artıyor. O yüzden argon, klor ve magnezyum şeklinde sıralanacak. Yani C seçeneği olacak arkadaşlar. X, Y ve Z elementleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z elementlerinden hangileri soygaz olabilir? X arkadaşlar yüzeyi mattır demiş. O zaman arkadaşlar X yüzeyi mat olan bir ametal olabilir. Y oda sıcaklığında gaz halinde bulunur. Oda sıcaklığında gaz halinde bulunan soy gazlar olabilir arkadaşlar. Z tel ve levha haline getirilebilir. Arkadaşlar tel ve levha haline getirilebiliyorsa bu bir metaldir. Yani arkadaşlar ametal, soygaz ve metal olarak bunları sınıflandırabiliriz. Buna göre cevabımız A seçeneğidir. Mehmet X, Y ve Z elementleriyle ilgili aşağıdaki bilgileri veriyor. X tel ve levha haline getirilebilir. Y molekül yapılıdır. Z kırılgandır. Mehmet'in verdiği bilgilere göre X, Y ve Z elementlerinden hangileri ametal olabilir demiş. Arkadaşlar tel ve levha haline getirilebiliyorsa bu ametal olamaz. Çünkü ametaller kırılgan yapılıdırlar. Tel ve levha haline getirilemezler. Bu bir metaldir. Molekül yapılıdırlar demiş. Evet, ametalleri hatırlayalım. Gruplar halinde, atomları gruplar halinde bulunuyordu. O yüzden arkadaşlar bu bir ametal olabilir. Z kırılgandır demiş. Evet, ametallerin kırılgan özellikleri var. Buna göre arkadaşlar cevabımız C seçeneği olacak.
Evet arkadaşlar. Bugün bu videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonunda tekrar söylemek istiyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Bir dahaki videomuzda sizinle görüşmek üzere. Fen ailesinde kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.